Bir kriz yönetimi kuruldu. Hemen e, işte bu gerginlikler, Şenol Hoca, Ceyhun Kazancı e, sürecinde bir takım gerginlikler yaşandı. E, neden transferler olmuyor diye. Hatta e, Sayın e, Ceyhun Kazancı'nın e, bir taraftan Şenol Güneş'in e, baskısı, diğer taraftan başkanın ekonomik kaygılarla e, hep böyle çıtayı bir yerde tutmaya çalışması sonucunda Ceyhun Kazancı'nın e, başkana gerekirse başkanım yani yoruldum artık istifa edeyim isterseniz dediği e, bilgisi geldi. Bunun üzerine de Sayın Başkan hayır ben senin performansından memnunum. E, merak etme bu işleri de çözeriz. E, bu işleri de tatlıya bağlarız dedi. Onun üzerine e, Emre Koca da dört gün önce e, kampa gitti ve e, bir anda kampta farkındaysan o diyalog kopukluğunu, o krizi ortadan kaldıracak e, diyaloglar yaşanmaya başlandı. Fotoğraflar verilmeye başlandı. Bir anda transfer süreci hızlandırıldı. Hoca gerginliği attı. Daha rahatladı. Ceyhun Kazancı bir sakinleşti. Başkan işte bugün herhalde kampa katılması bekleniyor. Yani bu süreçler bakıldığı zaman Beşiktaş'ta e, biraz da istifa sesleriyle birlikte bir hemen yönetim bir silkelendi, bir toparlandı. E, işte Redmond'un da gitmesinden sonra e, bir an önce hani bu açığı kapatmak için son üç gündür e, inanılmaz bir bombardımanla saldırı yapıyorlardı. E, ve bunun sonuçları da alınmaya başlandı. Dün işte özellikle Amartey konusunda çok ciddi bir gelişme vardı. Ben seninle yayın yaptığımda e, Beşiktaş'ın e, bir isimle anlaştığını yaptığımda ne Fabrizio'da ne de e, başka bir kaynakta e, Beşiktaş'ın bu operasyonu belli değildi. Ama biz açıklayınca beş operasyonun içerisinde biri de sponsorluktu. E, diğerleri de arkasından geldi ama e, ıslak imza meselesine takılıyorlar. Yani Tadic'te olduğu gibi, Halil'de olduğu gibi son dakika golü yememek için böyle bir e, medya açıklayıp arkasından mağdur duruma düşmemek için böyle bir süreç iletiyorlar. Lyanco her konuda anlaşıldı. E, bugün normalde Lyanco'nun çarşamba günüydü. Lyanco'nun İstanbul'a inmesi bekleniyor. Hala işte uçak programı yayına girmeden önce de yazıştım e, ilgili kişilerle. E, ve Lyanco'nun bugün İstanbul'da olması bekleniyor. Böyle ifade edilmişti. Lyanco ile anlaşıldı. E, ufak tefek ayrıntılar giderildi. E, Beşiktaş bir ödeme takvimiyle de ilgili bir takım süreçler vardı. Özellikle Lyanco'nun anlaşılmış olması Şenol Güneşli'nin yüzünde de bir rahatlama meydana getirdi. E, çünkü e, Şenol Güneş, yine bu yayınları takip edenler şunu iyi hatırlarlar. E, biz bu yayınlarda e, Lyanco'nun vize problemi, şeyin, e, Amartey'nin vize problemi var dendiğinde Hayır, bu vize probleminden değil, e, Şenol Güneş'in vize uygulamasından demiştik. Oraya getirmiştik konuyu. Anlatırken orayı e, yapmıştık. Oraya ısrarla vurgu yapmıştım. Yüzde yüz bir fikir birliği yok demiştim. O yüzde yüz bir fikir birliği içerisinde tam altı gün önce Amartey ile her konuda anlaşılmıştı ama Şenol Hoca baktı ki e, Lyanco işi olmayacak. E, Amartey'e de fren yaptırdı. Dedi ki ben Lyanco'yu istiyorum. E, Lyanco daha iyi bir oyuncu, daha istediğim bir oyuncu, hamleli bir oyuncu. Ondan sonra bu konuda hücum etkinliği de var. Agresif, hocanın tatlı sert oyun tarzına da uygun. O yüzden Lyanco'dan dolayı Amartey de bekliyordu. İşin e, Lyanco bitmeden, Beşiktaş'a anlaşmadan Şenol Güneş'in de Amartey'i onaylayacağını düşünmüyoruz. Ama oyuncuyla yapılan prensip anlaşmaları ortada. E, hemen Lyanco e, Beşiktaş'a geldikten sonra da Amartey'nin hoca tarafından ikinci stoper olarak e, geleceğini ve arkasından da e, sanırım şeyle de Sayıs'la da, çünkü Sayıs problem çıkarmaya devam ediyor. E, onunla da yollar ayrılacak. Belki e, Lens şey transferinde, Lens'te olan e, transferde e, şey de kullanılacak, Sayıs de kullanılacak. O da ayrı bir durum.
Hı hı.
İkinci gelişme Onana konusunda. Bunların biliyorsun Lyanco'nun da altı milyon euroya kadar, sekizde başlamıştı pazarlıklar. altı milyon euroya kadar e, bir indi. Orada bir opsiyonel hareket var. Yani e, Beşiktaş hem kiralama e, opsiyonlu, yani satış opsiyonlu kiralama modelini önerdi. Totali ödeyecekler ama hani bu yıl işte kriterler vesaire falan ondan dolayı ya da bir taksitlendirme yöntemiyle bu işi e, çözdüler. E, bu da başka bir e, süreç. Diğer taraftan da üçüncü alternatif e, tabii Pereira'ydı. Pereira'da pazarlıklar e, sürüyor. O da e, bir taraftan e, Pereira'nın on numara meselesi Tadic olmayınca Pereira'ya yoğunlaşıldı. Zaten hocanın da onayladığı bir isimdi. Pereira ile de ilgili e, gelişmeler şu şekilde: Beşiktaş Pereira ile prensipte anlaştı.
Hı.
Prensipte anlaştı. Her, her konuda anlaştı ama ödeme takvimiyle ilgili e, bir takım sıkıntılar var. Ben ısrarla sordum. Islak imza var mı dedim. Hayır, Pereira'da ıslak imza yok. Bekliyoruz dedi.
Ama prensip anlaşması var.
Evet, yani Beşiktaş'la Pereyra arasında şu anda prensip anlaşması var. Dünkü gelişmelerden bu tanesi de birinci sırada Lyanco, ikinci sırada Pereyra, Onana ve Amartey. Zaten Amartey bekliyor. Her konuda anlaşıldı ama orada hoca e, vizeyi verdi mi vermedi mi onu bekleyeceğiz. Yani şöyle bir ihtimal var. E, yani yönetim tarafı ya biz zaten anlaştık, hoca da vizeyi verecektir Lyanco'dan sonra diyor ama yani bu Şenol Güneş'tir. Son dakika hayır bana şey yeter, e, Lyanco yeter noktasında bir yaklaşım sergilerse de son dakika bir kırmızı kart görebilir Amartey. Hani bu ihtimali çok az.
Yani şu anda şu anda Amartey konusu yüzde doksan dokuz bitti gibi gözüküyor, Fatih abi.
Evet, medya doğru. Medya servis ede
Lyanco'da prensipte anlaşması sağlandı.
Pardon, Pereyra'da prensip anlaşması sağlandı.
Evet, Lyanco da, Lyanco'nun uçak Lyanco'nun uçak programı yapıldı dün. Yani bu sabah saat işte e, on on bir uçağıyla mı getirelim? O, o işte onlar ayarlanmaya çalışıyordu. Akşam saatlerine gelir mi işte sağlık kontrolü vesaire. Bugün organize edilen birinci adam Lyanco'ydu. Ee, işte ya da iki kişi de e, Cuma gününe kadar e, geliş programı e, yapılmıştı. Yani e, çarşamba cuma arasında e, bu transferlerden e, iki ve üçü e, indirilecekti. Buradaki tek opsiyonel kısım tabii e, e, Lyanco'nun ve e, Pereira'nın da bu sürece e, dahil olması.
Hı hı.
Pereira'da e, yapılan her anlaşma, yani karşılıklı e, fikir birliği var, anlaşma var. Ama Pereira'daki konu şu, ıslak imza henüz yok. O ıslak imza olduktan sonra da uçuş takvimini planlayacaklar diye bekliyoruz.
Anladım abi. Yani aslında Onana ismi büyük ölçüde bitti. Fra-, e, Lyanco ismi artık bitti denilebilecek kadar yakın bir isim.
Evet.
E, zaten şimdi Pereyra ile ilgili konuda da prensip anlaşması sağlandı ve, e, süreç şu anda devam ediyor. Peki Beşiktaş'ın bu dört isimle anlaşmayı sağlarsa Beşiktaş transferi ne ölçüde bitirmiş olacak?
E, bunlar anlaşırsa e, büyük ölçüde transferdeki yükü ortadan kalkmış olacak. Şenol Hoca'nın istediği e, oyuncu profilleri buydu. Fakat iki tane e, nokta kalacak. Ben bu işler başlamadan da yedi transferin gerçekleşeceğini düşünüyordum. E, bunlardan bir tanesi kanat.
Hı hı.
Şimdi Redmond da gitti. Redmond gittiği için de bir kanat e, ihtiyacı var.
Doğru.
Orada Okereke e, ismi ön plana çıkıyor ama ona da alternatif bakıyorlar. Yani Okereke isminde de e, mutlak mutat kalmış değil. Yani gündemde olan birinci isimdi. Şaravi ismini çok konuştuk burada ama Şaravi de dün Roma ile beş yıllık sözleşme imzaladı. Geçen sene otuz iki yaşındaki oyuncu Beşiktaş'ın gündemindeydi.
Evet. İlgilendi Beşiktaş Şarabi'yle. Sen söylemiştin bunu.
Evet, çok da ilgilendi ama zaten e, bir ay önceki e, Futbol Plus yayınlarımızı iyi takip edenler bilirler ki biz e, Şaravi'nin Roma'da kalma e, şeyinin çok yüksek olduğunu, Beşiktaş'ın burada umutsuz olduğu bilgisini de yaklaşık bir ay önce paylaşmıştık ve dediğimiz gibi oldu. beş yıllık sözleşme imzaladı. Keşke Şaravi'yi Beşiktaş alabilseydi ama Okereke'nin de belli meziyetleri var. Hoca orada biraz zenginlik istiyor. Yani e, zaten Cenk Tosun var. Orada oynatacak. Yani e, Muleka'nın iyi performansı var kamplarda.
Hı hı.
Aboubakar var ama Afrika Kupası da bekleniyor. İşte Avrupa Kupası'nda Beşiktaş altı maçta bazı oyuncularından mahrum, mahrum kalacak. Burada yani e, şeye hafiften Brezilya'ya dönmeleri de iyi oldu. Çünkü Afrika ağırlığı altıdan sekize çıkarsa, yani bu açıdan da bakıldığı zaman şimdi toz pembe gibi görünüyor ama beş altı tane Afrikalı oyuncunuz bir anda kadrodan on birden çıktığını düşündüğünüz zaman Beşiktaş altı maçta ciddi sıkıntı yaşayabilir. Yani o zaman her şey bozulabilir.
Doğru.
İşte Fenerbahçe'nin e, Dünya Kupası'ndaki öncesindeki dinamik halinin Dünya Kupası'ndan sonraki e, düşüşü gibi. O yüzden e, Beşiktaş bunu planlamak zorunda. Yarın e, bu kazaya yol açmadan e, Afrika e, şeyini yapısını değiştirmesi lazım ki Amartey de öyle. E, Djiku da öyleydi. Yani e, Amartey de sonuçta bir Afrikalı ve o da kendi milli takımına gidecek. E, Koli, Koli de hakeza aynı durumda. Yani Saiss Afrikalı, e, Redmond gitti, İngiliz ama e, diğer taraftan Saiss'ın gitmesi gitmemesi bir avantaja da dönüşebilir.
Hı hı.
Saiss iyi bir oyuncu ama bu kafayla ne kadar verimli olur? O da e, başka bir tartışma konusu ama e, çok ileride kanatlarda oynayabilecek üst düzey bir e, oyuncu bakıyorlar. Şu andaki eldeki birinci sıradaki Okereke ama Okereke konusunda da mutlak bir fikir birliği yok. Yani daha iyisini arıyor Şenol Güneş. Okereke tamam, hani görüşelim edelim ama daha alternatifli, daha iyi.
Hı hı.
Üç gün önce de transfer piyasası açıldı. Yani adaylar, alternatifler çoğalmaya başladı. Ondan dolayı da Beşiktaş o kanat forvet e, şeyini, e, ihtimalini artırmaya çalışıyor. Tabii bu Pereira'nın da anlaşması durumunda. Ben Pereira'nın da anlaşmasının olacağını düşünüyorum. E, şu andaki o yapı tamam. Bir de yardımcı Türk oyuncu noktasında Halil Dervişoğlu iyi plandı.
Hı hı.
Ama Halil e, yüksek bedel veren Galatasaray'ı tercih etti. E, hayırlı olsun Galatasaray'a. E, ama onun yerine de Beşiktaş oralarda e, farklı alternatifler üretmeye çalışıyordu. Suat Serdar mesela bir ara radardaydı.
Evet.
Birçok e, gurbetçi oyuncu var. Birçok e, farklı isim var. Orada yerli Türk statüsündeki oyuncularla e, bir iki takviyeyle de herhalde Beşiktaş e, toplam yedi transferle bu transferi bitirirse e, son söz artık Şenol Güneş ve e, oyuncularına kalacak.